Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt ile Augsburg karşı karşıya geliyor. 42 puanla 9. sırada yer alan Eintracht Frankfurt son maçında Dortmund'a 4-0 kaybetmişti. İç sahada kazanıp ilk 6'ya yaklaşmak isteyen Frankfurt ilk dönem Augsburg'u 2-1 mağlup etmişti. Augsburg ise 30 puana sahip. Düşme potasının 5 puan üzerinde olan Augsburg ligde 6 maçtır kazanamıyor. Ve BU karşılaşmada da işleri zor. MS 1-1.37 16-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.